Arkadaşlar bugün takla söylüyoruz. Bizim yemeklerimiz biz vardı. Burada oyuncaklarımız var. Yemeklerimizi aç gözlü olduğumuz için video başlamadan yedik tabii ki.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ödülümüz de bu.
Ve
Alex. Alex.
O zaman videomuza geçelim.
geçelim. Go.
Oh.
Arkadaşlar bakın. Şimdi burası tuzak ya, ben bu tuzağı fark etmedim.
Arkadaşlar elendi.
Evet.
Elendi.
Elendi. Elendi.
Güle güle.
Bilerek yaptı.
Evet.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bak, ben size örnek gösterdim. Bir daha yapmayın yapan. Ah.
benim videomda küfür yok.
Ah.
Abi zannediyorum ben.
Arkadaşlar size bir değişim yapacağım. Bakın.
Ah.
Hoppala. Abi formalandım.
Arkadaşlar video durdurdu.
Yalan söylüyor ya. Yalancı vallahi bu yalancı ya.
Bak arkadaşlar, bir tane çocuk vardı. Onu üvey annesi vardı. Çocuğ, çocuğuna, çocuğun üvey annesi onu video çekmesine zorluyordu.
Sen de eğlensene.
Ee, çocuk böyle yapıyordu.
Ar- Arkadaşlar bu Muhammed diyor ki Ömer, Ömer sen de eğlensene birlikte Minecraft oynayalım diyor.
Sena. Hayır. Ya sen de eğlensene dedim arkadaşlar.
Ya Minecraft oynayalım diyor.
Bana, gü bana güveneceğiz.
Ah, oo, arkadaşlar.
Arkadaşlar tuzağa bir kişi düştü ama bilerek düştü.
Evet. İşte bu yüzden oyundan elendi.
Hayır. Arkadaşlar ben bilerek düşmedim.
Alex kitabını bıraktı.
Ben tuz. Böyle.
Ah, ah.
Ver.
Tutuyorum tutuyorum.
Biraz yukarı sokak.
Arkadaşlar birinci kişimiz elendi.
<laughs> Arkadaşlar kameraman yaptılar bunu.
Biraz gözükmüyorum. Ha. Arkadaşlar o tuzağı benim için yaptılar. Benim haberim yoktu. Bu arada bu...
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Muhammed'in yapıları hop hop kalp kalp.
Beni çekin, beni, beni, beni çekin, beni, beni çekin.
Acaba kime?
Dünyayı ele geçirelim mi?
Olur.
Olur.
Burası ay, burası dünya.
Beni çekin, beni.
Ayı hamurdan yapmış arkadaş.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün deprem oldu. on beş ölü, yirmi beş de yaralı.
yirmi beşinci yer, yirmi beşinci yaralı.
Hayır. on altı öyle oldu.
Arkadaşlar yan arkadaşlar bakın. Yanlışlıkla ağzımdan laf çıktı ve telefon elime geldi. Maalesef. Maalesef ne ya? Maalesef telefon oynayacağım. Ömer gel sen de eğlen.
Arkadaşlar bakın bunlar birlikte Minecraft oynamak için oyundan çıkıyorlar.
Evet.
Ama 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 buradaki hesabım bok gibi.
Bilerek tuzağa atlıyorlar. Küfür etti bak, benim videomda küfür yok demedim mi sana?
Düş, oraya düşseydim bile Yunus yüzünden düşerdim çünkü Yunus bana böyle attı. Ama o abimin yüzündeydi diye abim öyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi yarışmamız, yarışmalarımız var.
Hı.
Arkadaşlar taş kağıt makas oynayacağız.
Ah.
Eğlenen
Arkadaşlar ben yanlışlıkla eğlenmiştim bu arada.
yalan söylüyor.
Kazanan, kazanan bir dakika dışarıya çıkıyor.
Yalancı.
Kazanan kişi beş dakika boyunca dışarı çıkma hakkı kazanacak. Kronometreyi bu telefondan açacağız.
Ay Yunus en baştan yapalım hadi.
Hayır, beş dakikalık. beş dakikalık hadi.
Yunus hadi en baştan yapalım.
Hayır.
Ya Yunus hadi.
Bana ne?
Bak ben böyle olacağım.
Başlıyoruz. Kazanan beş dakika boyunca dışarıda kalacak. Muhammed kronometreyi telefondan açacaksın.
Kanka ben söyledim ki.
Taş, kağıt, makas.
Aç, çekiyorum çekiyorum.
Taş, kağıt, makas.
Hop. Herkes bir. Üçte biter.
Bir, iki, taş, kağıt.
Ama ısıt güzel.
Herkes sussun. Herkes sussun.
Tamam, tekrar tekrar. Bir.
Taş, kağıt.
Herkes sussun ya, taş kağıt.
Dur lan. Bir, iki, üç.
Google Asistan bana beş dakika alarm kurabilir miyim Asinsi?
Yes. İki ve son.
Kanka siz hep a a a diyorsunuz, yapamıyorum.
Taş, kağıt, makas.
Ve beş dakika boyunca dışarı çıkma. Ve kronometre başladı. beş dakika var.
Tutmadı.
Tuttum ki.
Tuttu tuttu. Kapıyı kapat lan direkt. Bana da su getir.
Ne getirdi?
Vallahi kapı.
Su. Arkadaşlar kaldım, çok susadım. Tuvaletim de çok var. Ama çıkmayacağım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
beş dakika bitmedi, çık. beş dakika bitmeden giremezsin. Hadi. Hadi. Kapıyı kapat.
Yunus bana bir tek göstersene.
üç üç dakika kaldı.
Arkadaşlar Yunus'un tuvaleti çok gelmiş.
Sabah kapatıyor. Abi ne çabuk
Ee, videonun altına bir tane tuvalet emojisi gösterin.
Şaka yaptım, hala beş dakika.
Yunus tuvaletini yapsın orada, tamam mı?
Yunus abi, Yunus saat tutuyor.
Hadi öptüm. Muah.
Ömer kapıyı kapat.
Kapat kapat.
Harbi gerizekalı.
Ömer.
Yunus beni çeksene.
Ömer. Ama sen kapatırım, sen eğlendin zaten.
Kanka ben eğlenmedim ki, siz benim eğlendim.
Arkadaşlar ödülü şimdiden aldım demeye çalışıyor.
Arkadaşlar bu telefonu satayım, yeni pijama alayım.
Ama bilmiyor ki karşısında ben varım, ben.
Vallahi sen ben boğulum.
Küfür ettiğini, küfür ettiğini.
E yüz. Yüz ya.
Küfür ettiğini bak, yine küfür etti.
Beş saniyesi bitti.
Sanki değil, da.
Yunus!
Da.
Yunus! Yunus!
Of.
Ultra! Yunus! Ultra mega. Arkadaşlar bedava, hemen alın.
Kaç, kaç, güneş kaç.
Ne çıktı? Kaç? yirmi bir. Ee,
Bir tane kostüm çıkacak. Ben açtım.
kanka herkesinkinde aynı çıkmıyordu. Parlıyor arkadaşlar.
Bak bir tane kostüm çıkacak.
Parlıyor. Parlıyor. Hadi karakter ver. Karakter dur.
Ha!
Kostüm. Artık bir şey çıkmayacak.
Şimdi ses.
Kapıyı kapat lan direkt.
Bir karakter çıktı mı?
Bundan sonrası boş.
Arkadaşlar bu arada on saniyesi kaldı. on saniye içinde yatağa çıkmazsa Ömer de eğleniyor. on çıktı zaten.
Arkadaşlar boş. Şunlar çıktı. Ama kar, ama kostüm hayalimdeki kostüm.
Kostüm. Kostüm mük mük.
Mükemmel.
Bak yere bak.
Bakalım sen ne olmuşsun bugün.
<laughs>
Ben, ben çekiyorum ben. Ben
Aa.
Ömer on saniye içinde telefona bakmayı bırakmazsan eğlenirsin. on, dokuz. Ömer, Muhammed, Ömer yarışmaya odaklanıyorsun. Telefona odaklan. Öyle olsa sen yedi yirmi dört burada kalırsın.
Ömer hiç umursama.
Ay düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Düşse bile Ömer eğleniyor. Sen düşsen bile Ömer eğleniyor.
Kanka herkes kendini çalar.
Merhaba. Alex kitabı.
Arkadaşlar beni her zaman.
Ödülümüz. Yunus kitabı.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaş yine yalandan ağlamalara başladı.
Ben, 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 ben konuşamıyorum.
Az önce ne dedin o zaman? Arkadaşlar e, Ali, Alex kitabının bu kadar sayfası var. Ben bu kadar ben bu sayıyı bilmediğim bilmedim.
yüz elli beş.
He, yüz elli beş tane sayfası var. Size buradan da göstereyim.
Gösterme.
Şurada şöyle var.
Alex kitabı.
Allah Allah.
<laughs> Hiç bilmiyordum. Burada da yazıyor zaten. Aa, burada yazıyor.
A L E X.
Çekiliyorsun.
Hey.
Sena tuvaletin geliyor mu? Susadın mı? Elen.
Acıktım dersen acıkmadım. <laughs> Çünkü ben yemeği yerim.
Elen. Elen. Sena ver kitabı yiyeceğim. Sena öyle de seni yiyeceğim.
Ha? Ben senin o, o ağzını
Kitabı yiyeceğim ver. Allah Allah bu koca timsah kimin gözleri kocaman.
Edgar'ın.
Gözleri kocaman. Benim oldu.
Edgar'ı da gösterelim mi arkadaşlar? Edgar bu. Brawl Stars,
Leon var. O Leon Leon ne Edgar be.
Brawl Stars aşkı. Brawl Stars. Şu an Brawl Stars oynuyor arkadaşlar. Brawl Stars aşkı aşkı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben uyuyacağım. Kim ne yapıyorsa yapsın.
Arkadaşlar bu Kromi aşkı, yemin ederim Kromi'yi görse eğlenir.
Hayır ben de bir aşkıyım ben.
Aa, telefon düştü.
Oha Yunus canlı yayın var.
Me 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 me.
Koruyucuya bak.
dokuz dakikadır videodayız. Bir kişi elendi, siz de elin hadi ne olur. Ben kazanayım.
Tamam.
Eller hadi. Ya hayır ya.
Tam bu sefer gerçekten eğleneceğim bak. Bak bu sefer eğleneceğim.
Düşseydim var ya. Ötele. <laughs> Gala Lopi. Da sen. Ben uyuyacağım.
Bak bu sefer eğleneceğim.
İyi geceler değil. Çünkü kabusuna ben gideceğim.
Bu sefer gerçek, gerçek, gerçek diyor eğleneceğim.
Arkadaşlar Brawl Stars hesabına gelin bakın.
Evet arkadaşlar, herkes Brawl Stars hesabının ismini söylesin. Birlikte arkadaş olup oynayak.
Kesin kesin. Abone işte bakayım.
Arkadaşlar.
Abone olun, like atın kardeşler.
Kaç like kaç like?
Ar
Ee, bin beş yüz.
Abart. Tamam kaç like?
Arkadaşlar.
Ne?
Yunus bana göstersene.
Kaç like bekle.
Ka he, like bin beş yüz.
Yunus.
Ha tamam.
Abone, abone mi?
Arkadaşlar gelin hesabıma bakın.
Abone iki, abone on bin.
Ya dur.
Abart.
Arkadaşlar iki tane şey söyleyeceğim size. Ben küçüklüğümden beri sihirbazcıyım. Alex kitabını buraya koyacağım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bakın. Söylemiştim ben küçüklüğümden beri sihirbazcıyım.
Yunus abi bak eğleniyor.
Arkadaşlar ikincisi de ikincisi ikincisi
hesabıma bakın arkadaşlar, gelin göstereceğim.
Bana ne?
Yunus abi, Yunus abi düşüyorum.
ikincisi de
Bastığın gibi gidersin.
ikincisi de on bin like iki yüz abone. Ee, bir de bir de bir de bir de yorumlara kalp atın.
Abart. iki yüz abone.
Benim için.
O sırada hiç kimse kalp atmıyor.
Ama isterseniz Melody atabilirsiniz. Melody benim en büyük hayranım. Hatta onun resmi bende iki tane var.
Ömer senin hesabın Baba Pro'ydu değil mi?
Ne yapalım?
Arkadaşlar bakın burada da benim e, burada da ben varım.
Ömer kaldırıyorum. Niye? E çünkü sen oynamıyorsun ya.
Çizilmiş. Çizilmiş ben.
Şey, a, niye oynamıyorum söyleyeyim mi?
Bakın şurada. Yunus sen de düzgün tut Allah aşkına.
E, babam için işiyorum da ben oynuyorum ama bir, bir kız oynuyorum.
Burada da namaz kılan bir hanımefendi. Burada Pamuk Prenses.
Değil mi?
Burada da okulumuzun öğrencileri var.
Hı?
Bu öğretmenim.
Şaka yaptım, silmedim.
Ben buradayım. Toplişin yanında.
To ah! Elendi mi? Yok. Elenmemiş ya.
Ah!
Evet arkadaşlar.
Geraldi.
Elimden ben
Birisi eğlensin ya.
Abi eğlenmiş zaten abi.
Oo!
Elendi! Elendi! Elendi!
Eğlendi, eğlendi. Neyse artık istediğin kadar Roblox oynayabilirsin.
Ömer.
İki kişi kaldık.
Ömer.
Ben kazanacağım.
Ömer gel Minecraft.
Arkadaşlar yatak yapmış buraya kendine.
Önünde dünyanın en dayanıklı kişisi var.
<laughs> İkinci defa eğlendi.
Hem de tuvalete geliyor. Açsın, sus, sus, sus.
Burası
Evet, ne olmuş?
Olmuyor.
Ben hepsini çoktan listeye aldım.
Yaramazlık yapmayın lan, eğlendiniz zaten tipsizler.
On kalbi var.
De. Arkadaşlar ikisi, arkadaşlar ikisi de tuzağa düşüp öldü.
Zar.
Bir tanesi birinci dakikada, bir tanesi on ikinci dakikada.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bu tuzak yapmış. Sence sizce inanabiliyor, inan, inanıyor musunuz?
Ya arkadaşlar nasıl gö- Yine küfür bak.
Mal arkadaşlar, arkadaş
Ya mal dedim. Ay.
A, Yunus, Yunus, Yunus bana göstersene.
Gelemezsin, elendin.
Heh.
Kapıyı kapat.
Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar.
Mehmet kapıyı kapat.
Yunus benim abimin üvey annesi mi tuzak kuruyorlar Allah aşkına?
Kapıyı kapat. İki kişi kaldık. Aa Messi.
Hadi Alex de olsa tamam derim.
Messi, Suarez, Salah. Burada Haaland. Benim adım Eden Hazard.
Pele.
Benim adım da Ronaldo.
Benim adım da Fenerbahçe.
C R yedi Al Nassr. Allah düşüyordum var ya şuraya.
Düşseydin alırdım ha.
Düşedin o kitabı alırdın. I, ı, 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 almazdın.
Alırdım.
Sanki hala çıkıyor. I, ı, ı, ı. Mani mani almazdın.
Kimse benim ne yaptığıma bakma.
Allah. Kitap okuyor arkadaşlar. Okuyamıyor aslında. Ay tuvaletim çok geldi. Hadi sen de eğlen ya.
Ar. Dur bir bana göstersene. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Şu Yunus için, Allah rızası için şey gönderin, tuvalet gönderin. Bakın o mu tuvaletsiz dayanamaz. Yatağıma sıçarsa ne yaparım? Annem benim beynimi okur. <laughs>
Yok sen ablam abla. Ne lan? Ve eğlendim.
Ya!
Eğlendi ve ağladı. Ver kitabımı.
Ben ben
Ver kitabımı arkadaşlar, kazanan ben oldum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olur like atın, ne olur. Hadi. Bye.